Evet sevgili dostlar, cümleten hoş geldiniz. Bir replay'inizde daha birlikteyiz sevgili chatimizden. Ee, müzik patladı mı? Sevgili chatimizden Genesis arkadaşımızın oynadığı e, bir T V T maçına baş- bakıyoruz. Yeni başlamış e, oynamaya. E, şu anda o da chatimizde. YouTube'cular like ediniz, subscribe olunuz. Onun dışında twitch nokta tv slash lambda c d'ye geliniz. Takılınız canlı canlı. Benim şu anda kameram biraz kesilmiş durumda. Şu anda çünkü Nvidia saçma adı. Eee... İdare ediniz. <laughs> Evet. Silver League'miş. Heh, Silver League T V T. Evet. Şimdi bir planın var mı? Bir şeyin var mı? Gas First açtım. Ne yaptığını biliyor musun şu anda? Yoksa hani kafana göre oynayayım bakalım neler olacak kafası mı takılıyorsun? Ha sen direkt Reaper şeyle başladın. Direkt Reaper ee, Reaper Rush'la. Reaper basacağım, mikro yaparken makro. Eyvallah, tamam tamam. Zaten cheese aç açmaya çalışmışsın sen. Bak. Bak cheese'leri hiç şey yapmıyorsun diyorsunuz. E, replay'ini yapmıyorsun diyorsunuz. Al bak cheese yapmış herkes. Normal bir şey cheese. Cheese'de sıkıntı yok. Yalnızca verimli yapman gerekiyor. Verimsiz yaptığın zaman cheese de saçmalıyor. Cheese demek ne demek? Cheese Amerikalıların cheesy lafından geliyor. Bak S C V yapmıyorsun şu anda. The fuck what? Hah. Ee, Amerikalıların cheesy lafından geliyor. Böyle bayağı demek o yani. Hayna lan G L H F desene düzgün düzgün. Ha pardon, Papito sen değilsin. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Overleon ee, sensin. Materyal yeter diye düşündüm. S C V basma. <laughs> Öyle saçma şey mi olur? <laughs> Yeter bize. <laughs> bize, bize kaldığı kadar, bize kadar S C V şey yapıyorum. <laughs> Hay Allah. Makro maçını gönderelim abi. O da bak makro maçı mikro maçı diye bir şey yok. Öncelikle onu anla. Makro demek şu demek. Makro, biz bir tane video yakın yaptım yakın zamanda makronun ne olduğuna dair tekrar konuştuk. Yine bir cümleyle söyleyeyim. Makro sana anlık değil de bütün oyun boyunca fayda sağlayacak her şeyin toplamı. Bu ne demek? Supply. Supply depo'ya dikkat etmen bir makro öğesi. S C V'lerine devam ediyor olman bir makro öğesi. Anladın mı? Şuraya gidip orbital yapman bir makro öğesi. Anladın mı? Sen yani ne yaparsan yap. Agresif oynayacaksan da, defansif oynayacaksan da, cheese yapacaksan, ne yapacaksan yap fark etmez. Paran olmak zorunda, supply'ın olmak zorunda. Anladın mı? Çünkü üretim yapacaksın. Cheese yapsan da üretim yapacaksın.
Aha, chatten galiba görüyorum bir şey, Hero Marine aldı galiba diğer maçı. Ee, makro odaklı değilim diye bir durum yok. <laughs> Anladın mı? Makroyu zaten yapıyorsun, kötü yapıyorsun. Anladın mı? Yani makro demek e, pasif oynamak falan demek değil yani. Makro demek sana parayı cebine koymak demek ve parayı harcayabilmek demek. Anladın mı? Makro demek bu demek. Yani sen cheese yaptığın için makro yapmıyor değilsin şu anda. Anladın mı? Kötü bir makro yapıyorsun yani. <laughs> Hani, anladın mı? Hani sonuçta cheese yapmak için de ne demek? Şey yapmak, şu üretimi devam ettirmek gerekiyor. Anladın mı? Cheese yap- yapacaksan da bu üretimi devam ettirmen lazım. Daha çok üretim yapman lazım. Bu cheese'le öldüremezsen oyunun devamı olacak. O devama katılabilmek için S C V üretiyor olman lazım. Command Center'ın zaten yani orbital yapmama gibi bir saçmalık yok yani. Anladın mı? Bu zaten yapılacak yani. Yapmamanın hiçbir nedeni yok şu anda yani. yüz elli mineralim var. Üretimlerin devam ediyor, anladın mı? Yapmaman için hiçbir neden yok. Birazdan supply block olacaksın mesela, o kötü makro. Anladın mı? Alakasız.
The Grim Reaper has arrived.
Ha, şimdi şey yapıyorum diyorsun. Bak bir de reaktör yapıyorsun. Reaktörle iyice ne yani, hani ikişer ikişer üreteceğim diyorsun. Bakalım yetecek mi? Supply'ın, birazdan supply block olacaksın. Farkında değilsin. Aynı zamanda ekonomin de yetmeyecek. Param bitecek. Gazın bitecek bir defa. Yani şurada bunu orbital yapmamanın, S C V yapmamanın hiçbir mantığı yok. Hani para yeter diye bir şey yok yani. Bir yerde tıkanmış da. <laughs> E, tıkanacak tabii yani. Bu, bunun bir nedeni var bu S C V yapmanın yani, anladın mı? Bu para şu anda ürettiğin Reaper'lar son Reaper'ların olur diğer türlü yani.
The Grim Reaper.
Yani şimdi bir defa şöyle bir şey var. Reaper cheese'i yapmak istiyorsan Reaper cheese'inin gayet mantıklı bir şekli var. Bu şekil nedir? Proxy Rax. Proxy Rax Reaper diye bir cheese var. Ne yapıyorsun? Barracks'larını burada yapmıyorsun. Geliyorsun burada yapıyorsun. Anladın mı? Burada yaptığın anda burada biten Reaper anında herifin ağzında oluyor. Anladın mı? Git Proxy Rax Reaper diye bir şey yap. Lig ne? E, Silver League. E, Proxy Rax Reaper diye arat. Bulursun o cheese'i. Git o git öyle yap. Bu iki saat buradan buradan şimdi buradan çıkan Reaper'lar hadi bakalım üç saatte buraya gelecek, gelmeyle uğraşacak. Verimsiz. Anladın mı? Yani ben sadece pasif ya makro oynayın derken pasif oynayın demiyorum. Cheese yapacaksan cheese yap ama verimli yap yani. <laughs> Anladın mı? <laughs> Yani verimsiz yap, al şu anda supply block'sun. Ha, bakalım ne yapacaksın?
Herif bunları öldürmeyecek mi? Öldürecek eninde sonunda.
Add-on complete.
Ki zaten Defender's Advantage diye bir şey var. Defender's Advantage ne? <laughs> Bu arada o da e, benzer şeyler yapmaya çalışıyor. E, Defender's Advantage ne demek? Savunanın avantajı. Ne demek bu? İşte bu Reaper Barracks'ları buraya yapmanın şeyi o. Mantığı o. Sen şimdi burada Reaper yaparken arkadaşım hiç Marine yapmıyor. Parası var, supply'ı var. Yapmaması onun kötü makro yaptığını gösteriyor. Ee, eğer ki Marine yaparsa bu Marine hemen buraya çıkacak yani. Hemen combat'a dahil olacak yani. Mesela ama senin ürettiğin ebesinin nikahında. Anladın mı? Dolayısıyla bu Reaper eğer ki karşı taraf verimli oynarsa bu iki tane Reaper eninde sonunda ölecek yani. <laughs> Yani dolayısıyla öldürecek üniteler bu Reaper'lar değil. Senin sonraki üreteceğin Reaper'lar. Aynı bak yani, anladın mı? Yani benim, benim makro serisini dinle YouTube'da. Makro serisi de ben ne diyorum? Senin ilk ilk, ilk max out'un ilk iki yüzün öldürmeyecek. İlk iki yüzün takas yapacak karşıdakiyle. Eğer ki makron iyiyse sen Remax'inle öldüreceksin. Sonuçta yani karşı tarafı öldürecek ordu ilk yaptığın ordu değil. İkinci yaptığın, üçüncü yaptığın ordu öldürecek. Aynı şey burası için de geçerli. Ama insanlar genelde şey diye anlıyor. Ben makro deyince pasif oyunu anlıyor. Makro yapmadım, cheese yaptım diyor. Öyle anladın mı? Bu yani makroyu anlamamış demek oluyor bu yani. Şimdi ayrı bir kafa üç on sekiz ayrı bir kafa, birer birer gönderiyorsun. Toparla şu Reaper'larını, altı tane Reaper'ı bir anda gönder. Bana dün yaptılar bunu, nasıl savunma yapmalı? Düzgün üret. Bak ben sana söyleyeyim, bu build'ın aynısını, birebir aynısını bana yap. Ben yalnızca normal üretimle, normal makroyla zaten, anladın mı? Normal yani normal makro derken ee, Rax Expand makrosuyla yani Rax Expand build'ıyla bunu karşılarsın. Normal üretmeye devam edeceksin. Bak Raki yani eleman daha anca başladı üretmeye. Üretiyor olsaydı daha evveliyatından yani. Bak yani şu anda bu arkadaş ilk Reaper'ın geldiği zamanı göreyim.
Add-on complete.
Bak daha bu rakibinin perspektifinden bakıyor.
Base.
Ha, şimdi geldi. Üçüncü dakikada geldi. Tamam mı? Üçüncü dakikadan itibaren Reaper'ları gördü diyelim. Tamam hadi bu, bu noktaya kadar diyelim ki hiç üretim yapmadı. Tamam mı? Ee, diyelim ki üçüncü dakikada başladı şey yapmaya. Bak şimdi ikinci Reaper'lar gel- gelene kadar ne üretebilecek?
Under attack. Under attack.
Dikkat. Bir Marine'in üretim zamanı on sekiz saniye. Tamam mı? Benim benim şu Just Cam. Şunu bir çek bakayım. Heh.
Gel bakayım. Bir marine'in üretim saniyesi şeyi on sekiz saniye, tamam mı? Gel bakayım. Şimdi ikinci, senin ikinci Reaper'ının geldiği zamanı merak ediyorum.
Our S C Vs
Geldi. üç kırk dört. Tamam. En azından ikişer set daha yapmış olacaktı değil mi? on sekiz saniye, on sekiz saniye daha otuz altı saniye eder. Üçüncü dakikada dümdüz başlamış olsaydı üretim yapmaya. Şu anda şu anda kaç tane ünitesi var? üç tane marini var. Üçü de burada. Şu anda üç tane marine olmayacaktı. yedi tane marine olacaktı. Şeyi şunu katmıyor, katmıyorum bile. Ha, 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 yedi değil. altı tane daha şey olacaktı. dokuz tane marine olacaktı şu anda. Yalnızca üretim abi. Anladın mı yani? Sen rakibi öldürmeye vesaire buraya bakıyor. Anladın mı? Buraya böyle bakıyor. Şimdi bak bu arkadaşın vizyonuna bakalım. Bak Reaper'a bakıyor sadece.
are under attack.
Hadi bakalım izliyor Reaper'ı. Bak ne S C V üretiliyor ne bunlardan sonra üretim var. Bak. Bak burada. Şu anda rakibinin şeyinden bakıyoruz. Anladın mı? Rakibin de hatası bu. Verimli üreteceksin.
Research complete.
Üretim hiçbir zaman durmayacak. Cheese'de özellikle çok önemli. Çünkü şöyle bir şey var. Karşıdaki ne yaptı? Bak. Bak karşıdakinin iki tane command center'ı var. Şu andan itibaren eğer ki karşındaki verimli oynarsa senin kazanma ihtimalin yok. Bakın bu şaka değil bu. <laughs> Bu yani teknik olarak mümkün değil kazanman artık. Eğer ki rakibin verimli oynarsa. Bu arada bu command center şeyde duruyor. Garip yerde duruyor. <laughs> Abi bu unranked'miş. Ben Diamond zannettim. Çerçevesinden sonra salıp Reaper rushladım. Şimdi salıp Reaper rushlama diye bir şey işte yok yani. Anladın mı? Onu söylemeye çalışıyorum. Yani sen tamam karşıdaki ekonomiye ağırlık verir. Sen üniteye ağırlık verirsin. Tamam gideyim öldüreyim dersin. Ama sen onu da yapmıyorsun. Sen birer birer Reaper'larını yediriyorsun. Anladın mı? Karşıdaki normal build'ını yaparak seni zaten savunuyor. Anladın mı? <laughs> Normal yani özel olarak hiçbir şey yapmasına gerek yok. Zaten üniteleri var yani. Çok iyi anladım savunma konusunda. Çok sağ ol. Eyvallah. Tamam yani asıl olay bunker, tank falan değil. Bak asıl olay bu şu anda S C V'leri mikroluyor abuk subuk. Bırak S C V'leri bırak öldürsün, sen üretmeye devam et. Şu anda baştan üretmiş olsaydı ben size söyleyeyim yani şu anda S C V'lerin üretim zamanı on iki saniye. Tamam mı? Şu anda kameramın şeyi kısıtlı. Ee, on iki saniye S C V üretimi. Tamam, baştan beri beş dakikadır üretiyor olsaydı, anladın mı? Hadi orbital yapım, yapım zamanı kaç? Orbital yapım zamanı yirmi beş saniye. Geç yirmi beş saniye. Hadi yirmi beş tane yirmi beş saniyede unut benden. dört dakika boyunca S C V üretiyor olsaydı bu arkadaş dört dakika dört çarpı altmış iki yüz kırk dakika değil mi? yirmi tane daha S C V'si olacaktı. Bu Reaper, bu Reaper'ları yirmi tane S C V öldürebilmesi mümkün mü bu kadar saatte? Bu kadar zamanda.
Yani sen zaten üretimine dikkat edersen zaten onun öldürdüğü, öldürdüğünden daha çok üretiyor olacaksın, anladın mı? Bırak istediğini yapsın. Ama şu anda rakibin aman Allah'ım ne yapacağım diye. Bak Q'ladı şimdi. Heh, şimdi hadi bakalım. Ay unuttum ben S C V yapmayı ya. Bütün S C V'm kalmadı, iki tane S C V. Şimdi bu hareketten dolayı artık bir şansım var. Bir şansım var. Bir, ama çok kısa bir şansım var yani. Şu anda böyle üç tane falan command center aynı anda yapman lazım yani. <laughs> Anladın mı? Hani ekonomik olarak e, şeye gelmek için. on beş tane S C V öldürdün. Yeterli hasarı verdi bu senin yaptığın cheese şu anda. Artık bak. Bu şekilde nasıl öldüremedim bu arada? Rakibin de rezalet şey yapmıyor. Ne yapıyorsun? Yürü. Bunker'ı öldürüp ne yapacaksın? Be otur bekle. <laughs> Bu arada tabi bahsettiğim şey de şuydu. Gaz, gaz bitiyor. Ya bak şu, şu anladın mı? Bak şu hareketi yapacaksın. Tamam mı? üç tane Reaper'ın kaldı. Sen aktive yani hadi bakalım gidiyoruz demeye ne zaman başladın? Bak altı on altıda başladın, tamam mı? altı on altıda başladın. Bu üniteler, bu Reaper'lar buraya geldikleri zaman bu combat ne zaman bitti? Bitti. beş kırk sekizden beş kırk sekizden altı on altıya kadar. Kaç saniye var burada? iki, on iki, yirmi iki, yirmi sekiz saniye var. Tamam mı? yirmi sekiz saniye. yirmi sekiz saniyede sen karşı tarafa yani saldıracağın şey belli. Bu, bunlarla saldıracaksın. Ha birazcık şey oluyor. Reaper'lar rejenere olurlar. O ayrı, tamam, onu beklemeye anlarım. Ama sonuçta karşıya sen yirmi sekiz saniyelik zaman vermiş oldun. yirmi sekiz saniyede ne oldu? Bak üç tane şey vardı. Min, e, marini vardı burada. Senin beş tane Reaper'ın var burada. Anladın mı? Şu anda bu üç tanesini yiyecektin. Ondan sonra birer birer çıkanları birer birer yiyecektin. Çok kolay olabilecek bir şeyi bekleyerek şu hale getirdin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane marin var burada şu an. üç katına çıktı marin sayısı. <laughs> Anladın mı? Eğer ki cheese yapıyorsan, eğer ki ekonomik avantaj karşı taraftaysa sen Saldırmaya çalışıyorsan ve hasar vermeye çalışıyorsan o zaman senin vaktin yok. Vaktin yok, sürekli saldıracaksın. Saldırmamaya bir vaktin yok. Çünkü geçen her dakika işte bak bu. Geçen her dakika senin zararına. Sen üretim yapamıyorsun. Yeterince ekonomi yok. Karşıdaki verimli olsaydı eğer burada dokuz tane olmazdı. on dokuz yirmi tane marine olurdu. Anladın mı? Karşıdaki verimli oynamadı. Ama her zaman karşındaki verimli oyna, oynamayanlar olmayacak. Silver League'desin diye böyle. Dolayısıyla dolayısıyla senin zamanın yok. Bekleme diye bir şey yok. Sürekli saldırman lazım. Ama işte birer birer de saldıramazsın. Bunlar da geliyor. İşte Barracks'ları o yüzden bu eğer öldürmekse niyetin bildiğin Rax Reaper dört tane dört dört Rax mi oluyor artık kaçsa Terrancılara sor. Ee, şey yap abi şuraya Rax'larını. Yaldır yaldır. Sürekli Reaper bas, Reaper bas, Reaper bas. Burada bir yerden sonra on beş tane Reaper olduğu zaman bitti zaten iş. Ee, ama işte onu sustain edebilmek için o şeyi, o Reaper sayısını sustain edebilmek için bak şu anda mümkün değil yani. Her bir Reaper elli gaz istiyor yani. Anladın mı? Senin mümkün değil öyle bir şeyi devam ettirebilmen. Onun için S C V yapman lazım. S C V yapman lazım. Bak hareketlere bak yaptığın şey. Long distance gas mining yapıyorsun böyle saçma sapan. <laughs> Anladın mı? Alakasız yani. O yüzden sana tavsiyem sana tavsiyem ee, Cheese'in kendisini, gerçeğini bir öğren. Hala reaktöre mi vuruyorsun sen? Öldürüyor. Bak. Hadi bakalım. <laughs> Alakasız yani. Yani bu şu anda ben yani cheese'i öğren, bıraktın. Ne oldu? Ne oldu buna? Bunu niye bıraktın burada? <laughs> Hay Allah. Hay, All Army Hotkey'i kullanmıyor musun ki sen? Bildiğin box mak bir şey mi yapıyorsun? Box'la mı seçiyorsun? Ah bak hale bak.
The Grim Reaper has arrived.
Bak her geçen dakika rakibin rakibin daha çok üretebiliyor. Neden? Rakibin mineral bazlı bir şey üretiyor. Sen gaz bazlı bir şey üretiyorsun. Ayrıca ben sana bir şey söyleyeyim. Reaper'lar rejenere olurlar. Tamam mı? Reaper'lar rejenere olacak şeyleri bırak. Madem eğer mikro istiyorsun, çalışılacak mikro veriyorum sana şu anda. Gel çalış. Mikro istiyorsan kontrol grubu kullanmaya başla. Kontrol grubunda şu yaş şeyleri, H P'leri azalan Reaper'ları başka kontrol grubunda şuraya al. H P'leri yüksek olanları kullan. Geri çek. Anladın mı? Madem mikro istiyorsun al çalış bu mikroya. Uğraş dur. <laughs> Uğraş dur. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Bunun savunması yani anladın mı? Toksik de aynı şeyi e, e, düşünüyordu yani. Özel olarak bir şey yapmam gerekiyor buna gibi hissediyorsun. Halbuki öyle bir şey yok. Özel olarak hiçbir şey yapman gerek yok bunu savunmak için. Sadece üretim yap abi. Sadece düzgün üretim. Cheesy yap, cheesy yapmak için de üretim gerekiyor. Savunmak için de üretim gerekiyor. Bu.
Alakasız over micro yapıyorsun şu anda bir de yani. Anladın mı? Alakasız stutter step falan yapıyorsun içine doğru. Abi saçma sapan mikro. Bak gitti. Bir de bir de şu hareketi asla hiçbir ne cheese oyununda ne makro oyununda böyle bir şey yok. Bunu yapma. Bu tembel işi ve biraz önce bu tembellikten dolayı Reaper kaybettin. Hiç farkında bile değildin yani. Bak. Minimap'e bak. Orada bir şeyler oluyor. Tamam, sen buralara bakıyor. Burada işte acayip mikrolarınla bütün Reaper'ları kaybetmeyi becerdin. Yani bayağı zor bir şey bu mikro, bu Reaper'ları bu şekilde kaybetmek. Bak şimdi. Bak şimdi sen nerelere bakıyorsun? Bak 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 bak. Reaper gitti. Reaper abo gitti. Anladın mı? O tembel işi alakasız yani o. Yani seni daha iyi bir oyuncu yapmaz o yani. Ee, ama sonuçta şu var.
Mineral field depleted.
Yani StarCraft'te mevzu hiçbir zaman şey değil. Bir ordu yapıp o orduyla gideyim öldüreyim, o orduyla çarpayım diye bir şey yok. StarCraft o tür bir mantık için çok hızlı bir oyun. Anladın mı? Git Age of Empires oyna bak şimdi ne bak neler oluyor yani. Orada what the fuck is this? <laughs> Ne yapıyorsun? Aa, alakasız yani. Hani. Bu şu anda çok saçma sapan bir şey. Ha, bu, bu yani verimliliğin tam tersi bu. Neden? Söyleyeyim. Sen şimdi buradan bir gaz çekeceksin ya. Burada çektiğin, çektiğin gazların değerleri bir dakika içerisinde üç S C V, üç S C V buraya gidecek gelecek değil mi? Long distance. Ebesinin nikahından böyle abo gidip buraya verecek gelecek. Buraya verecek, buradan gelecek, verecek. Anladın? Bu yol, bu yolu üç tane S C V, üç tane S C V, altı tane S C V bu gazdan çekecek. Bunun yolu daha fazla. Şimdi total bu altı tane S C V sana dakikada dakikada bir tane şey verecek. Bak şuraya bak. Ee, nerede o? Aa, income, income. Heh. Şunlar dakikada gelen şey miktarları. Tamam mı? Sana dakikada üç yüz elli sekiz geliyor. Sonuçta yani o bir ölçüt StarCraft'ta, o yüzden söylüyorum yani. Sana dakikada belli bir miktar gaz gelecek. Değil mi? Buradan. Ve üç dakika sonunda atıyorum sen, sana atıyorum elli tane gaz gelecek dakikada. üç tane gazdan işte yüz elli total gazın olacak üç dakika sonra. üç dakika sonra. Tamam. Dayıcım. Buraya kalkıp mineralim var. Baştan sona bir tane command center kursan, tamam mı? Bunun süresi ne kadar? yetmiş bir saniye. Bak. Tamam. Şuraya bak. Şuraya. Şuraya. <laughs> Tamam. yetmiş bir saniye. Tamam. yüz seksen üç, üç dakika ne demek? yüz seksen saniye demek. yetmiş saniyesini buna şeye, command center'a ayırdın. Geri kaldı ne kadar? yüz on saniye kaldı. iki dakikadan daha fazla bir süre kaldı.
Bu Command Center bitti burada. <laughs> Anladın mı? altı tane şey S C V tık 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 üç tane buradan üç tane buradan gaz getirip çekiyorlar. Geri kalan yüz on saniye içerisinde gelecek gaz, ben sana söyleyeyim, bu yüz elli değil üç yüz elli dört yüz elli gaz gelecek. Anladın mı? O yüzden işte verimlilik önemli bir şey. Verimliliği düşünmek, anlamak önemli bir şey. Anladın mı? Bunu yapmak daha verimli zannediyorsun ama halbuki değil. Buraya bir tane Command Center yapsan sana daha yavaş geliyor sana. Hissiyat olarak yavaş geliyor. Ulan şimdi bir daha Command Center mı yapacağız falan. Ama totalde sana gelecek gaz miktarı çok daha fazla olacak. Hani significant, yani yüz elli falan değil yani. Hani iki kat, üç kat, dört kat daha fazla. Ve ve her geçen dakika daha fazla olmaya devam edecek yani. Anladın mı? İvmesi var yani. Anladın mı? Hani o çok önemli bir detay yani. Dolayısıyla StarCraft'te tekrar aynı şeye döneceğim. Age of Empires gibi bir durum yok yani. StarCraft'te akışkan bir durum var. StarCraft'te üretime devam ediyorsun. Anladın mı? Üretim her zaman devam etmeli. Bunun için para lazım. Bunun için üretim binalarının aktif olmasına gerek, aktif olması lazım. Burada şu an bu altı tane arkadaşın yapacağı şey bu alakasız. Bu şu anda sen action R P G oynuyorsun yani. Anladın mı? Sen strateji oyunu oynamıyorsun. Sen bildiğin Diablo gibi bir şey oynuyorsun. Ya da Dota mı ne, neyse yani. Bildiğin A R P G bu şu anda yani. Hani anladın mı? Yaptın yedi tane şey, dokuz tane şey Reaper. Hadi bakalım geçmiş olsun. Arkadaki ekonomiyi düşünen yok. Anladın mı? Olay bu. Ben yalnız hala anlayamadım şu anda hala nasıl öldüremedim. Baya rakibin çünkü hiç üretim yapmıyor yani. Hani üç tane marine üretiyor sürekli. Yenmişsin işte. <coughs> Yenmiş. Ha ben ben sanki Battle Cruiser falan dedin sen. Yenemedin diye hatırlıyorum sanki. Ben diyorum nasıl kaybetti rakibin buradan. Buradan oyunu nasıl kazandı rakip? Papito bayağı cayır cayır oynamış olmalı buradan kazanmak için diye şey yapıyorum. Bundan önceki maçta var. Ha tamam, o başka bir replay. Eyvallah. Eyvallah. E güzel. Güzel. Umarım yararlı olmuştur. Ee, YouTube'dan izliyorsanız like ediniz, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür içeriklerden. Onun dışında twitch nokta tv slash lambda bekliyoruz. Geliniz takılınız, canlı muhabbetimize katılınız. Şimdi birazdan e, biz de Serral Maru maçını izleyeceğiz kısmetse. Görüşmek dileğiyle. Cümleten iyi eğlenceler. Haydi bay bay.